Sevgili dostlar merhaba, sizlere oyun kaydı nasıl yapılır, ekran kaydı nasıl yapılır, canlı yayın nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle daha önce OBS Studio ve Bandicam kullanıyordum. Yalnız o istediğim akıcılığı bir türlü yakalayamadım. Bandicam'de yakalamama rağmen canlı yayın desteği yoktu. OBS Studio'da ise o FPS droplarını yaşamak beni biraz usandırdı daha doğrusu. Ben de Mirilis Action 4 programına geçtim. Geçtiğimden beri de bunu kullanıyorum. Şöyle baktığımızda arayüzü bu programın. Burada görmüş olduğunuz gibi daha önceki yaptığım kayıtlar gözükmekte. Öncelikle ön izleme kısmı var. Ön izlemeden nasıl bir kayıt gerçekleştirdiğiniz, kayıt sırasında ne tarafı çektiğiniz bir ön izleme bölümü. Dosya yöneticisi de bu kayıt sırasında sakladığı hard diskinizdeki alan. Sağ tarafta ise programın video kayıt ayarları var. Bu sekmeler şu an deaktif çünkü şu an mevcut kayıt yapıyorum. Ama sonuçta burası hep aynı. Dosya formatı olarak MP4'ü kullanıyorum. Donanım hızlandırma Nvidia ekran kartım olduğu için Nvidia'nın kodeklerini kullanıyorum. Video boyutu olarak 1080p, video kare hızım da 60 fps. Burada aygıtlarımızı eklediğimiz alan var. Bu eklediğimiz alanın birincisi ses kartı. Ses kartınız hangisi ise onu ekleyeceksiniz. İkinci bölüm ise mikrofon. Benim mikrofonum kondenser stüdyo mikrofonu. O sebepten şurada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına geldiğinizde burada mono, stereo ve mono seçenekleri var. Stereo'ya getirdiğiniz zaman bazı kondenser mikrofonlarda ses tek taraflı gelmekte. Onun için bunu bu şekil monoya almanız gerekiyor. Gürültü azaltma seçenekleri var. Gecikmeyi kullanmıyorum. Canlı yayın bölümü var. Canlı yayında yine hesap ekleyebildiğiniz bir hesap yöneticisi. Otomatik ekliyor. Yayına bastığınız anda direkt o eklediğiniz hesaptan canlı yayına geçiyor. Ama ben yayın anahtarı kullanıyorum. 720p 60 fps ve şu bitrate kısmı insanların takıldığı kısım. Şimdi upload hızına bağlı olduğu için bu. Benim upload hızım 8 megabit. 8 megabit olduğu için ben 7100-7200 arası bir bitrate kullanıyorum ve bu da bana 720p'de yeterli geliyor. Harici kaynak göstermek istersem örneğin abone sayacı vesaire gibi sayaçlar buraya ekliyorum. Eklediğim zaman da buraya o internet adresini, yani o linki yapıştırmam gerekiyor.
Canlı yayın kısmı da böyle. Oyun kısmı zaten anlattığım gibi. Bu kısımla aynı. Pencere seçenekleri de öyle. Pencere kaydında ya da belli bir alanın kaydında da yine öyle. Ses kısmı böyle kalabilir. Kayıt sessizliği seçeneği sizde de işaretli olsun. Çünkü bu arkadaki o cızırtıların gitmesini sağlıyor. Dediğim gibi bunlar ekran, JPEG, PNG, ne bileyim ne derler ona, bitmap miydi bu? Evet, bitmap olarak. Bunlar kayıt. Bunlarla pek işiniz yok. Burada da sisteminizi gösteren, çıktı almanıza yarayan asıl kısım bir de burası. Opaklık kısmı var. Bu beni kendime gösteren bir alan var burada. Tam şu kısımda. Oradaki opaklık derecesini ayarlamamı sağlıyor. Ben de bunu masaüstü kaydı sırasında ekran kaydı yaparken kaydetmeyi seçiyorum ki bu alan size gözükmesin. Ben baktığım zaman kendimi görüyorum. Kalan süremi, kalan dakikamı, hard diskte ne kadar yerim kaldığını. Bunun aynısını oyunlarda da yapıyorum. Canlı yayın için izleyici istatistiklerini de göster dediğimde sol kısımda, artık sol ya da siz ne tarafı seçerseniz orada bu istatistikleri gösteren bir bölüm çıkıyor. Dışa aktar seçeneği de donanım hızlandırma olarak yine ekran kartınızın desteklediği kodeği kullanmanız lazım. Kısa yol tuşları da aynı, ses kaydetme. Burada zaten Türkçe arayüz olduğu için rahatlıkla istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Böyle baktığım zaman başka söylemem gereken bir nokta var mı diye baktığımda buraya isterseniz logo da paylaşabiliyorsunuz. Webcam'de kendini göstermek istemeyenler olabilir. Kendi logonuzu buraya tıkladığınız zaman bunu dosya olarak bilgisayarınızdan seçebiliyorsunuz. Böyle bir bakalım. Video boyutu, bunlardan bahsettik. Aynı bu ayarları yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok akıcı, oyunlarda da canlı yayında da akıcı ve temiz bir görüntü elde edebilirsiniz. Live kısmı. Burası çok önemli dediğim gibi, yani bu şu alanı iyice aklınıza kazıyın. Sonra şöyle baktığım zaman ses kısmını anlattık. Ekran kaydı, ekran görüntüsünü anlattık. Sistemim zaten bu. Buradan da bakabilirsiniz. Bu sistem üzerinden bu kayıtları yapıyorum. Ekran kartım tabii ki GTX 1080. Çok yeni değil ama bana yetiyor şu an 1080p kayıtta. Başka da şu an hesaplar kısmını buradan sürekli istediğinizi ekleyebilirsiniz ki her canlı yayında eklemenize gerek kalmıyor. Buradan da ekleyebilirsiniz. Aynı işlem. Hakkında kısmı var. Ön izleme kısmı var.
Sürüklenebilir mod dediği bu istediğiniz alana sürükleyebiliyorsunuz bu webcam görüntünüzü. Böyle tekrar bir hızlıca bakalım işinize yarayacak başka bir püf nokta var mı diye. Aktarılan videoyu diske kaydet seçeneğini seçerseniz sonradan üzerinden edit yapacaksınız. İşinize yaramakta. Şimdilik bu kadar. Umarım işinize yarar, umarım faydalanırsınız ve umarım artık kaliteli kayıtlar siz de alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.